Havalar soğuyup günler kısalırken birçok kişi can sıkıcı bir durumla karşılaşıyor. Artan saç dökülmesi. Kış aylarında saç dökülmesi birçok insan için moral bozucu bir sorun haline gelir. Biraz saç dökülmesi normal olsa da kış aylarında aşırı dökülme endişe verici olabilir. Bu durum saç sağlığımızı ciddi şekilde etkileyebilir ve özgüvenimizi sarsabilir. Peki, saç sağlığındaki bu mevsimsel değişimin nedeni nedir? Neden kış aylarında saçlarımız daha fazla dökülüyor? Cevap, 3 önemli faktörün rol oynadığı karmaşık bir etkileşimde yatıyor. D vitamini eksikliği, bağırsak florasındaki dengesizlikler ve beslenme yetersizlikleri. Bu faktörler, saç sağlığımızı doğrudan etkileyebilir. Kış aylarında temel D vitamini kaynağımız olan güneş ışığına maruz kalmamız önemli ölçüde azalır. Bu da vücudumuzun ihtiyaç duyduğu D vitamini seviyelerini düşürür. Bu hayati besin, saç folikülü döngüsünde ve genel saç sağlığında çok önemli bir rol oynar. D vitamini eksikliği, saç dökülmesini artırabilir. D vitamini seviyeleri düştüğünde, saç büyümesi yavaşlayabilir ve bu da daha fazla dökülmeye ve incelmeye yol açabilir. Bu durum, saçlarımızın sağlığını olumsuz etkiler. Ama hepsi bu kadar değil. Kışın soğuk etkisi, saç sağlığımızı başka şekillerde de etkileyebilir. Kışın soğuk etkisi, bağırsak floramızın hassas dengesini de bozabilir. Bu da saç sağlığımızı olumsuz etkileyen bir diğer faktördür. Bu faktörlerin ideal olmayan bir kış diyetiyle birlikte saçınızı nasıl etkileyebileceğini ve soğuk aylarda sağlıklı, canlı saçlara sahip olmak için neler yapabileceğinizi inceleyelim. Sağlıklı bir saç için neler yapabileceğinizi öğrenmek için bizi izlemeye devam edin. Çoğu zaman güneş vitamini olarak adlandırılan D vitamini, sadece kemik sağlığı için değil, aynı zamanda saç büyümesi için de önemli bir rol oynar. Bunu saç köklerini uyararak ve saç derisinin sağlıklı kalmasını sağlayarak yapar ve yeni saç tellerinin büyümesini destekleyerek yapar. D vitamini eksikliği, saç dökülmesine ve saçın incelmesine neden olabilir. Saç köklerinizi saç derinizin altındaki küçük tohumlar olarak hayal edin. Bu tohumlar, büyümek ve güçlenmek için besinlere ve güneş ışığına ihtiyaç duyar. Tıpkı tohumların filizlenmek ve büyümek için güneş ışığına ihtiyaç duyması gibi, saç kökleri de gelişmek için D vitaminine ihtiyaç duyar. Güneş ışığı, vücudumuzun D vitamini üretmesine yardımcı olur. Vücudunuzda yeterli D vitamini olmadığında, bu foliküllerin en iyi şekilde çalışması zorlaşabilir ve bu da daha yavaş saç büyümesine ve artan dökülmeye yol açabilir. Ve bu da daha yavaş saç büyümesine ve artan dökülmeye yol açabilir. Saçlarınızın sağlıklı kalması için yeterli D vitamini almanız önemlidir.
Kış aylarında daha az güneş ışığına maruz kaldığımız için cildimiz daha az D vitamini üretir. Bu da saç sağlığını etkileyen bir eksikliğe neden olabilir. Bu da saç sağlığını etkileyen bir eksikliğe neden olabilir. Saçlarınızın sağlıklı kalması için kış aylarında D vitamini takviyesi almayı düşünebilirsiniz. Ancak kışın saç sorunlarının arkasındaki tek suçlu D vitamini eksikliği değildir. Sağlıklı bir diyet ve yaşam tarzı da saç sağlığını etkiler. Bağırsak floranızın büyüleyici dünyasına ve saçınız üzerindeki etkisine inelim. Sağlıklı bir bağırsak florası, saç sağlığını destekler. İster inanın ister inanmayın, bağırsağınızın sağlığı, saçınızın sağlığında önemli bir rol oynar. Bağırsaklarınızda yaşayan trilyonlarca bakteriden oluşan topluluk olan gelişen bir bağırsak florası, besin emilimi ve saç sağlığı da dahil olmak üzere genel sağlık için gereklidir. Bu faydalı bakteriler, saç büyümesi için çok önemli olan B vitaminlerinin, özellikle de biyotinin üretimine katkıda bulunur. Bağırsak floranız dengesiz olduğunda, B vitamini üretimini bozabilir ve bu da potansiyel olarak saç dökülmesine yol açabilir. Bu dengesizliğe ne sebep olur? Soğuk hava, tatil günlerinde şekerli yiyecekler ve işlenmiş gıdalarla birleştiğinde, bağırsak floranızın çeşitliliğini ve sağlığını önemli ölçüde etkileyebilir. İşte burada triyaj teorisi devreye giriyor. Triyaj teorisi, vücudumuzun kıtlıkla karşı karşıya kaldığında besin dağılımına nasıl öncelik verdiğini açıklar. Esasen, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besinleri yeterince tüketmediğimizde, saç büyümesi gibi daha az kritik olanlara göre organ fonksiyonu ve enerji üretimi gibi temel fonksiyonlara öncelik verir. Bunu vücudunuzun hayatta kalmayı sağlama yolu olarak düşünün. Kaynaklar sınırlı olduğunda, optimal saç büyümesini feda etmek anlamına gelse bile, sizi hayatta tutmaya ve çalışır durumda tutmaya odaklanır. Bu nedenle, beslenme eksikliklerini gidermek, özellikle vücudumuzun soğuk havalardan ve azalan güneş ışığından zaten stres altında olabileceği kış aylarında çok önemlidir. Ancak iyi haber şu ki, bu eksiklikleri gidererek ve vücudumuza gelişmesi için ihtiyaç duyduğu besinleri sağlayarak saç sağlığımızı destekleyebiliriz. Kışın saç dökülmesiyle mücadele etmek için atabileceğiniz bazı pratik adımları inceleyelim. Bölüm 5, D'nin gücü, saç sağlığı için takviye. Kış aylarında güneş ışığına maruz kalmanın azalması göz önüne alındığında, D vitamini takviyesi almak, saç sağlığınızı desteklemek için pratik bir adımdır. D vitamini seviyelerinizi kontrol ettirmek ve ihtiyaçlarınıza uygun dozajı görüşmek için sağlık uzmanınızla konuşun. Ancak unutmayın, takviye sadece bulmacanın bir parçasıdır.
Bölüm 6. Yeşilliklere kucak açın, gür bukleler için besin değeri yüksek yiyecekler. Vücudunuzu besin değeri yüksek bir diyetle beslemek, sağlıklı saç büyümesi için çok önemlidir. Saçınızın güçlü ve parlak kalması için doğru besinleri almak, saç sağlığınızı doğrudan etkiler. Kış aylarında, bağırsak floranızı destekleyen ve saçınızın ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri sağlayan yiyeceklere odaklanın. Bu, soğuk havalarda bile saçınızın sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Ispanak ve lahana gibi yapraklı yeşil sebzeler, saç folikülü hücreleri de dahil olmak üzere, hücre büyümesi ve onarımı için gerekli olan bir B vitamini olan folatın mükemmel kaynaklarıdır. Bu sebzeler, ayrıca demir açısından da zengindir. Bu da saç sağlığı için kritiktir. Proteinin gücünü unutmayın. Protein, saçın ana yapı taşıdır ve yeterli protein alımı saçın güçlü ve sağlıklı kalmasını sağlar. Saç esas olarak proteinden oluşur. Bu nedenle yağsız etler, kümes hayvanları, balık, fasulye ve mercimek gibi kaynaklardan yeterince aldığınızdan emin olun. Bu besinler saçın ihtiyaç duyduğu temel amino asitleri sağlar. Beslenme mayasını diyetinize eklemeyi düşünün. Bu besin, saç büyümesini destekleyen biyotin ve diğer B vitaminlerinin mükemmel bir kaynağıdır. Peynir aromalı bu güçlü besin, saç büyümesini desteklediği bilinen biyotin de dahil olmak üzere B vitaminlerinin vegan dostu bir kaynağıdır. Veganlar için harika bir alternatiftir. Besleyici bir destek için patlamış mısır, salataların üzerine serpin veya çorbalara karıştırın. Bu, yemeklerinize ekstra bir lezzet ve besin değeri katacaktır. Besleyici güç merkezlerinden bahsetmişken, deniz ürünlerini unutmayalım. Deniz ürünleri, omega 3 yağ asitleri ve protein açısından zengindir. Bölüm 7. Tabaktan öte. Saç sağlığı için ek ipuçları. Diyet ve takviye saç sağlığında önemli bir rol oynarken ek sağlıklı alışkanlıklar edinmek, kış aylarında saçlarınızı daha da destekleyebilir. Stresi yönetin. Kronik stres saç dökülmesine katkıda bulunabilir. Yoga, meditasyon veya doğada vakit geçirmek gibi stres azaltıcı aktiviteleri keşfedin. Susuz kalmayın. Tıpkı cildiniz gibi, saçınızın da gelişmek için yeterli hidrasyona ihtiyacı vardır. Gün boyunca bol su için. Nazik saç bakımı. Saçınızın doğal yağlarını yok edebilecek sert şampuanlardan ve şekillendirici ürünlerden kaçının. Nazik, sülfatsız seçenekleri tercih edin. Saç derisine masaj. Düzenli saç derisi masajları, saç köklerine kan dolaşımını iyileştirmeye yardımcı olarak sağlıklı saç büyümesini destekleyebilir. Bu bütünsel ipuçlarını uygulayarak, kış boyunca sağlıklı saçlara sahip olma yolunda ilerleyeceksiniz.
Bölüm 8. Büyüme mevsimi, bütünsel bir yaklaşımı benimsemek. Kış, saç sağlığı için benzersiz zorluklar getirebilirken, altta yatan nedenleri anlamak, canlı saçlara sahip olmak için proaktif adımlar atmamızı sağlar. D vitamini eksikliğini gidererek, bağırsak florası sağlığını destekleyerek ve vücudumuzu besin değeri yüksek yiyeceklerle besleyerek mevsimsel saç dökülmesiyle mücadele edebilir ve optimal saç büyümesini destekleyebiliriz. Unutmayın, sağlıklı saçlar içeriden başlar. Bu kış saç bakımına bütünsel bir yaklaşım benimseyin ve saçlarınızın gelişimini izleyin.